Herkese merhabalar, Mutfak Sevdası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik hem de çok lezzetli susam kaplamalı nefis bir poğaça tarifi ile geldim. İyi seyirler dilerim. İlk olarak hamurumuzu hazırlayalım. Yoğurma kabına bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim, karıştıralım. Daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı sirke ve bir yumurtayı ekleyelim. Sıvı malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Ardından altı su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekleyip hamurumuzu güzelce yoğuralım. Yoğurduğumuz hamurun içine iki yemek kaşığı tereyağı ekleyip hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. Yoğurduktan sonra kırk dakika dinlendirelim. Dinlenen hamurumuzun havasını alarak tezgahın üzerine alalım, bezeler haline getirelim. Bezelerimizi tepsinin üzerine alarak üzerini kapatalım, on dakika dinlendirelim. Bu sırada biz pekmezli karışımımızı hazırlayalım. beş yemek kaşığı pekmeze yarım çay bardağı su ilave edip karıştıralım.
Dinlenen bezelerimizi elimizle açıp içine kaşar peyniri koyup kapatalım. Daha sonra poğaçalarımızı önce pekmeze, sonra bolca susama batırıp tepsiye dizelim. Hepsini susamladığımız poğaçalarımızı üzerine keskin bir bıçakla derine inmeden çizikler atalım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst kızarana kadar pişirelim. Görüntüsü ve lezzetiyle muhteşem bir poğaça oldu. Deneyeceklere afiyet olsun. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.